Bugün bu meydanda PELDA Derneği, Urfa Bisiklet Topluluğu Spor Kulübü, Göbeklitepe Bisiklet Spor Kulübü organizesinde birlikte olduğumuz yaşam savunucuları ve buranın ötesinde daha adil bir gelecek için dünyanın dört bir yanında 170'in üzerinde yerde bir araya gelen iklim aktivistleri, hepinizi iklim için güç ve küresel eylem gününe katılım gösterdiğiniz için saygıyla selamlıyorum. Olağan dışı zamanlardan geçiyoruz. Savaşlarla, küresel adaletsizliklerin her geçen gün derinleşmesiyle, ekolojik eşiklerin aşılmasıyla ve iklim kriziyle nefes almak her geçen gün zorlaşıyor. Üstelik nefes alamayan bir tek bizler değiliz. Evimiz, yeryüzümüz hasta ve kaynaklar sınırsızmış gibi hareket ederek sadece ekonomik büyümeyi el üzerinde tutan sistemimiz yeryüzünü her geçen gün daha da hasta ediyor. Her yaz yaşadığımız kontrol edilemeyen orman yangınları, kuraklık, sıcak dalgaları, aniden bastıran yağışlar hep bu hastalığın semptomları. 15 Mart 2023 tarihinde 21 kişinin hayatını kaybettiği Şanlıurfa ve Adıyaman'daki aşırı yağış sonucu meydana gelen sel ve su baskınları ile 29 Nisan'da Hilvan ilçesinde etkili olan dolu yağışı sonrası oluşan su taşkınında cadde ve sokakların zarar görmesi ve tarım arazilerinin tahrip olması da yine bu hastalığın semptomlarıdır. Öncelikle adını koyalım. Fosil yakıtlara dayalı kurduğumuz uygarlık, yarattığımız tüketim toplumu yeryüzü üzerinde büyük bir tahribat bırakıyor. Atmosferde yoğunluğu her geçen gün artan sera gazları ortalama sıcaklık artışlarını tetikleyerek aşırı hava olayları beraberinde getiriyor. Üstelik yıkımlarla, canlarımızla krizin faturasını ödemek zorunda kalanlar yine bizler oluyoruz. Öte yandan iklim krizinin baş faili küresel fosil yakıt şirketleri karlarına kar katmaya devam ediyorlar. Böyle gelmiş, böyle gider diyerek yangına körükle gidiyorlar. Şunları hatırlatalım. Küresel fosil yakıt şirketleri 2022 yılında 4 trilyon doların üzerinde gelire ulaştılar. Yine aynı dönemde krizin reçetesi olabilecek elimizde en güçlü mücadele aracı güneş ve rüzgar enerjisine ise yalnızca %0,0019 oranda yatırım gerçekleştirdiler. Sadece 2023 yılının ilk çeyreğinde 4 büyük petrol şirketinin kazancı 33 milyar doların üzerinde. Bu parayla dünyada hala elektriğe ulaşımı olmayan 700 milyon üzerinde hanenin en azından 50 milyonlar yenilenebilir enerji sistemleri kurulabilir, enerji yoksulluğuyla mücadelede önemli bir adım atılabilirdi. İçinde bulunduğumuz krizi çözmek için tek bir yanıt olmadığının farkındayız. İklim krizi çok boyutlu bir sorun ve sorunla gerçek anlamda mücadele edeceksek meseleyi bütüncül ele almamız gerekiyor. İyi haber şu ki ne yapmamız gerektiğini biliyor olduğumuz.
Birleşmiş Milletler IPCC 6. değerlendirme raporunu yazan bilim insanları şu gerçeğin altını çiziyor. Şayet küresel ortalama sıcaklık artışlarını 1,5 derece sınırında tutarak daha büyük felaketlerin önüne geçmek istiyorsak, 2030 yılına kadar karbondioksit salınımlarını %48 azaltmamız gerekiyor. Öyleyse ilk adımımız hazır. Sera gazı salınımlarının baş faili fosil yakıtlardan çıkışa yönelik bir an önce politikalar geliştirmemiz gerekiyor. Küresel iklim hareketi olarak kömüre, gaza, petrole daha fazla finansman sağlanmamasını istiyoruz. Ayrıca fosil yakıt şirketlerine verilen teşviklerin sonlandırılmasını ve bu şirketlerin elde ettikleri aşırı kazançların da iklim çözümlerine yönlendirilmesini talep ediyoruz. Bu çerçevede iklim dostu bir gelecek için ülkemizin de üzerine düşen sorumluluklarını hatırlatmak istiyoruz. Türkiye'de elektriğin en büyük üretim kaynağı halen iklim krizinin baş failleri kömür ve gaz. Payları sırasıyla %35 ve %25. Bununla birlikte kömürlü termik santraller geçtiğimiz 55 yıl içerisinde 196 bin erken ölüme ve yaklaşık 5 trilyon liralık sağlık maliyetine sebep oldu. Türkiye'de 20.331 megawatt kurulu güce sahip 68 kömürlü termik santral bulunmakta. Bu santrallerin 16'sı ithal kömürle çalışıyor ve yaklaşık 9.000 megawatt kurulu güce sahipler. Kömürlü termik santrallere verilen teşvikleri yok saysak bile bu durum kömürün bütçeye ciddi bir yük getirdiğini gösteriyor. Yapılan araştırmalar Türkiye'nin 2030'a kadar kademeli olarak kömürden çıkışı gerçekleştirebileceğini söylüyor. İhtiyacımız olan ise bugünden başlayarak politikalar geliştirmeye başlamak ve adil bir enerji dönüşümünü sağlamaktır. Üstelik araştırmalar yenilenebilir enerji projelerine harcanan her bir dolarlık teşviğin fosil yakıt proje yatırımlarının 3 katı kadar istihdam yarattığını da gösteriyor. Kısacası enerji dönüşümüne ve iklim çözümlerine yatırım yaparak istihdamı da artırabiliriz. Tüm bunların yanında Türkiye'nin yenilenebilir enerji kapasitesi hızla gelişmekte. Ancak şirketlerin tekelinde olan bu süreç demokratik bir enerji dönüşümünün de önünü kapıyor. Oysa güneş potansiyeli muazzam olan ülkemizde topluluk odaklı yenilenebilir enerji çözümleri geliştirilebilir. Mevzuat engellerinden dolayı istenen düzeyde olmayan yenilenebilir enerji kooperatiflerinin önü açılabilir. Böylece toplulukların kendi elektriğini ürettiği ucuz enerjiye ulaşım da garanti altına alınabilir. Belediyeler kent içi ulaşımı çevreci, temiz ve sürdürülebilir yöntemlerin kullanımıyla herkesin erişimine açık, eşitlikçi ve adaletli kılarak dönüştürmelidir. Belediyelerin doğrudan kontrol ettiği veya sahibi olduğu filolar, otobüsler, hizmet araçları, acil durum araçları, servis araçları, iş makineleri ve araçlardan oluşan filolarda belediye yönetiminin doğrudan inisiyatifi ve müdahalesiyle fosil yakıtlar Fosil yakıtlı taşıtlar düşük emisyonlu taşıtlar ile değiştirilmelidir. Kentte temel ihtiyaçlara, hizmetlere ve diğer faaliyetlere erişim ortalama yürüme ve bisiklete binme mesafelerine göre düzenlenmeli. Bisiklet ve yaya yollarının yapımı ve kentin genelinde yaygınlaştırılması sağlanmalıdır. Yol güvenliği, konforu ve ulaşım verimliliğini sağlayacak trafik işaretleme, bisiklet parkı, kaliteli yol malzemeleri gibi altyapının oluşturulması yine belediyelerin önceliği olmalıdır. Yapacak çok işimiz var ama ana talebimiz net. Fosil yakıt çağının sonlanmasını, başta güneş ve rüzgar enerjisini merkezine alan yenilenebilir enerjiye dayalı adil bir enerji dönüşümünü talep ediyoruz. Herkesi fosil yakıtların olmadığı bir dünyaya, adil, demokratik enerji dönüşümüne, iklim için güç vermeye davet ediyoruz. Basın açıklamamıza katılan siz değerli basın mensuplarına, aramıza Mersin'den katılan bisiklet kulübü derneklerine ve diğer platformları, diğer katılımcıların hepsine çok teşekkür ediyoruz. Saygıyla selamlıyoruz.
Evet, ne diyoruz? Arabadan in, bisiklete bin.
Bisiklete bin.
Araba.